otuz Ağustos'un Türkiye'nin geleceği için binlerce şehidin milli birlik ve beraberlik ruhu içinde canları pahasına özgürlük ve bağımsızlık meşalesinin sonsuza dek sönmemek üzere yakıldığı büyük bir zaferdir. Zaferimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
otuz Ağustos Zaferi, milli birlik ve beraberlik ruhu içerisinde bağımsızlık meşalesinin ebediyen yanacağı bir zaferdir.
Zaferlerle dolu şanlı tarihimiz, nesiller boyunca taşıdığımız en değerli mirasımız.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak, eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Türk milleti hiçbir zaman hür olmadan yaşamamıştır. Yaşayamaz, yaşamayacaktır. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Vatanımızın birliğinin ve bütünlüğünün temellerinin atıldığı otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Bu toprakları hangi şartlarda nasıl kazandığımızın bilincinde olduğumuz sürece bize her gün zafer bayramı.
Özgürlüğümüzün ve bağımsızlığımızın zaferi olan otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Büyük zaferler büyük milletler tarafından kazanılır. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Zafer, uğruna savaşan asil ruhlarındır ve sadece onlara yakışır. Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Türk tarihi zaferlerle doludur. Ama bundan yüz yıl önce otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide zaferle sonuçlanan Dumlupınar Savaşı Türk ulusunun yeniden dirilişini sağlamıştır. Zaferimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Tarihin altın sayfalarındaki yerini alan ve bağımsız yaşamak isteyen birçok ulusa da yol gösteren Kurtuluş Savaşı, Türk milletinin ordusu ile birlikte Yüce Atatürk'ün önderliğinde yazdığı kahramanlık destanıdır. otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yüzüncü yılı kutlu olsun.
Vatan sevgisi, bağımsızlık tutkusu ve kahramanlığın destanlaştığı kutlu bir mücadelenin iftihar günü olan otuz Ağustos Zaferi'nin yüzüncü yıl dönümünü büyük bir heyecan ve gururla idrak ediyoruz. Milli mücadelenin sebep ve sonuçlarını unutmadan, ecdadımızın gösterdiği fedakarlık ve mücadele azminden ilham alarak şüheda kanlarıyla sulanmış bu kutsal emanete sahip çıkmak bizim en büyük sorumluluğumuzdur. Bu görkemli zaferin yıl dönümünde başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi minnet ve tazimle anıyor, aziz milletimizin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum.